Osman var gücüyle vuruyor. Olası bir aksaklıkta İnegöl elinden kayıp gider. Seni ben bile kurtaramam Nikola. Askerlerim dışarıda benden haber bekliyor. Ben burada sıkışıp kaldım.
Şu askerleri görüyor musun Romanos? Her biri işinin ehli, iyi adamlar. Surlarımızı da bunlar koruyacaklar. Merak etme, Osman da o çoban alpleri de analarından doğduklarına pişman olacaklar.
Gerçekçi ol Nikola. Gerçekçi ol. Bu bir han kavgası değil. Silahlar, mühimmatlar. Dışarıda seni öldürmeyi bekleyen bir ordu var. Tamam, askerlerin güçlü. Ama Osman'ı hafife alma. Bu kuşatma daha uzun sürerse her şey onun lehine döner.
Benim bunları düşünmediğimi mi zannediyorsun Romanos? Yıllardır her gece gündüz bunu düşünüp bununla yatıp bununla kalkıyorum ben. Bir kuşatmayı başarılı ya da başarısız yapan yegane şey nedir bilir misin? Kıtlık. Eğer halkın, ahalin aç kalırsa asla ama asla başarılı olamazsın. İşte bu yüzden bizim ambarlarımız tıka basa yiyecekle dolu. Fakat
Fakat ahalin arasında bir hastalık baş gösterirse yapacak hiçbir şeyin kalmaz.
aynen Romanos. O yüzden Osman'a bolca yetecek mühimmatımız var. Ama salgın hastalık. Salgın hastalık. Ben Ayan Nikola Romanos. Bunun da tedbirini aldım. Onlarca hekim var İnegöl'de.
Uçan ataş geliyor.
Gün ışıdı vurmaya başladık. Karanlık çöktü, hala vurmaktayız. Atışlar durmadan devam eder Osman Bey.
Çek!
Ya hak!
Ölmez zırha kör bıçak saplarız. Bir gedik dahi açamadık. Tek bir gedik.
Bizler nice olmazı Rabbimizin inayetiyle oldurduk. Sabır ve dirayet Turgut Bey. İnşallah İnegöl'ün surlarında da gedik açacağız.
İnşallah.
Gayrı dönüşü yoktur.
İnegöl Türk'ün mülkü olacak.
Ey hoş dersin Osman Bey. Sabrını biliriz. Tez açılırsa iyidir. Ama ya açılmazsa ne edeceğiz? Burada düşmanın koynunda açık ederiz.
Barkın Bey doğru der. Kuşatma aylar dahi sürebilir. Ya imparator ordu kaldırırsa?
İnegöl'ün erzağı da suyu da çoktur. Aylarca dayanırlar. Uzarsa Moğol dahi haber alıp üzerimize gelebilir.
Fethe evvel inanarak gelmek gerek. Ama şimdi sizi inandırmanın vakti değildir. Ben kimseye kal da demem, git de demem. Ama eğer ki yüreğinde şüphesi olan varsa gayrı benim ardımdan yürümez.
Asla Osman Bey. Yüreğimizde ne şüphe ne de korku vardır. Ardındayız.
Bizler İnegöl'ün surlarına ebed müddet bir devlet için geldik. Kana kana şehadet şerbetini içmeye geldik. Şimdi Gündüz Bey'le kararlaştırdığımız gibi mancınıkları duvarların önüne süreceğiz. Ve Gündüz Bey sabırla vurmaya devam edecek. Türk'ün gazabıyla vuracağız. Allah'ın inancıyla vuracağız. İnegöl'ü bize yurt kılacak gedikler elbet açılacak. Ama unutmayasınız. Kalkanı çatlatan okun kuvveti değildir. Onun çokluğudur.
Gedikler açıldığında alpları ben kontrol etmek isterim bey.
İlk giren tez düşer. O sebeple içeri girdikten sonra gelen kuvveti sen karşılayasın.
Beyim, müsaaden olur ise Konur'la beraber ben de girmek isterim.
Elbette müsaade sizindir.
Eyvallah beyim. İnegöl'ün surlarına Kayının şanlı sancağını ilk biz dikeceğiz.
İnegöl kurdun pençesindedir. Gayrı bu işin dönüşü yok. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.
Ateşi kafirin bağrına düşürelim kardeşler. Haydi aslanlarım, yak! Yükle! Nikola! Çek!
Taşı kafirin bağrına düşürelim kardeşler.
Askerler! Asker! Askerler! Askerler! Bizans'ın cesur evlatları! Bizans'ın cesur evlatları! Kılıcını kana bulamadan yere düşme! Yere düşme! Kılıcı kana bulanmadan düşen kim varsa onu bu kılıçla beraber kana bulayacağım! Okçular! Yerlerinize! Okçular! Savunmaya! Savunmaya! Yere düşme! Kale için! Roma için! Roma için! Haydi! Osman!
Bizler körü körüne inat etmeyiz. Elbet dediklerinizi elde tutarız. Eğer ki kuşatma uzarsa biz de ona göre tedbirimizi alacağız.
Ne ola ki o tedbirler Osman Bey?
İnegöl'ün imdadına hiç kimsenin gelmeyeceğinden emin olacağız. Rahman Bey, sen alplarınla birlikte İznik'ten gelecek yardımın önünü kesmek için Köprühisar mevkine yerleşeceksin.
Eyvallah Osman Bey. Zalimin imdadına koşan ölüme koşar. Böyle bilinir.
Eyvallah. Durmuş Bey, sen de yiğitlerinle birlikte Akhisar mevkine yerleşeceksin.
İnegöl İslam'ın olana kadar canımız pahasına kimseyi yanaştırmayız Osman Bey.
Eyvallah. Barkın Bey, sen de alplarının en cengaverlerinden birini başına koyup ikiye ayrılasın. Sen ve alpların Adranos mevkine yerleşesiniz. Diğerleri de Koyunhisar mevkine.
Eyvallah Osman Bey.
Haydi. Gün doğmadan yola çıkasınız. Yolunuz açık olsun. Gazamız mübarek olsun.
Allahu Ekber!